Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettakullâhe ellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, öncelikle bizleri Ramazan bayramına eriştiren Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Hamdolsun o Allah'a ki bize bu güzel günleri gösterdi. Allah Azze ve Celle Ramazan ayında yaptığımız salih amelleri, ibadetleri, kıyamlarımızı, secdelerimizi, oruçlarımızı, Kur'an tilavetlerimizi kabul buyursun. Ve Allah Azze ve Celle bizleri günahlarımızdan arındırsın ve bizi temizlesin. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Ancak müminler kardeştirler.
Onların aralarını düzeltin, Allah'tan korkup sakının, umulur ki merhamet olunursunuz. Umulur ki merhamet olunursunuz. Allah Azze ve Celle ancak müminlerin kardeş olduğunu söyledi. Ancak müminlerin, ancak Allah Azze ve Celle hakkıyla iman eden Müslümanların kardeş olduğunu söyledi. Ve İslam kardeşliği, tevhid üzerine bina edilen kardeşlik, akidenin, aynı akideye sahip olan insanların sahip olduğu kardeşlik bütün kardeşliklerin üzerindedir. Yani İslam kardeşliği kardeşlerim, anne, baba bir öz kardeşten daha önce gelir. Çünkü Allah Azze ve Celle bizleri birbirimize kardeş kılmıştır. Allah Subhanahu Teala bizi birbirimize kardeş kılmıştır. Allah Subhanahu Teala'nın kitabına baktığımızda sürekli olarak bize verdiği nimetlerden söz eder. Ve bu nimetlerden birisi de İslam kardeşliğidir. Kardeşlik nimetidir. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayrılığa düşmeyin. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Hani siz bir zamanlar düşmandınız birbirinize. Sizin kalplerinizi birbirine ısındırdı. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Benim nimetim sayesinde kardeş oldunuz diyor Allah Azze ve Celle. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Hani siz bir zamanlar bir ateş çukurunun kenarındaydınız da Allah Azze ve Celle sizi oradan alıp çıkardı. كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. İşte Allah Azze ve Celle ayetleri size bu şekilde açıklıyor ki umulur ki hidayete erersiniz. Umulur ki hidayete erersiniz. Allah Azze ve Celle bu ayette bizim aramızdaki, içimizdeki kardeşliğin tamamen kendi nimeti sayesinde olduğunu söylüyor. Ve bizim bir zamanlar birbirimize düşman olduğumuzu, sonra kalplerimizi birbirine ısındırdığını söylüyor. Bizler cahiliyedeyken, İslam'la, tevhid ile tanışmamışken belki de birbirimize düşman olan insanlardık. Her birimiz farklı bir fikre, farklı bir ideolojiye sahipti.
Ve birbirimizi yolda görsek selam vermeyecek belki o insanlardandık. Ama bugün Allah Azze ve Celle bizi bir araya getirdi, bizi dinde kardeşler yaptı. Ve Rabbimiz Subhanahu Teala bize bu nimetini hatırlatıyor. Sizin üzerinizdeki nimetimi hatırlayın. Ayrılığa düşmeyin. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'ın ipine sımsıkı, sımsıkı sarılın. Sizin üzerinizdeki nimetimi hatırlayın diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın nimetler hakkında bir kaidesi vardır, bir sünneti vardır. Allah Azze ve Celle verdiği nimetler karşılığında insanların kendisine şükretmesini ister. Allah Azze ve Celle verdiği nimetler karşılığında insanların ona şükretmesini ister. Bakın, Allah Subhanahu Teala Lokman Aleyhisselam'a verdiği bir nimetten söz ediyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنْ اِشْكُرْ لِلّٰهِ. Şüphesiz ki biz Lokman'a hikmeti verdik, Allah'a şükretsin diye. فَمَنْ يَشْكُرْ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Kim şükrederse, Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği nimet karşılığında şükrederse, o kendisi için bu şükrü yapmış olur. Yani yaptığı bu şükür kendisi içindir. Allah'ın buna ihtiyacı yoktur. فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Hamid. Allah Azze ve Celle el-Gani'dir, el-Hamid'dir. Yani Allah Azze ve Celle hiç kimseye muhtaç değildir. Bütün insanlar, bütün varlıklar ona muhtaçtırlar. Ve her zaman, her zaman övgü olan el-Hamid'dir. Allah Azze ve Celle başka ayetinde şöyle buyuruyor. وَاِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ. Allah Azze ve Celle buyurdu ki, eğer nimetler karşılığında, size verdiğim nimetler karşılığında şükrederseniz o nimetlerimi artırırım. Yok, eğer nankörlük yaparsanız, Allah Azze ve Celle'nin size verdiği nimetler karşılığında nankörlük yaparsanız, kafir olursanız, küfür içerisinde olursanız, nankörlük yaparsanız inne azâbi leşedîd. Şüphesiz ki benim azabım şiddetlidir. Şiddetlidir diyor Allah Azze ve Celle. O halde ne yapmamız gerekiyor? O halde Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetler karşılığında şükrümüzü gereği gibi yerine getirmemiz lazım. Eğer bu kardeşlik nimeti karşılığında gereği gibi şükrümüzü yerine getirirsek, Allah Azze ve Celle'ye olan bu nimetin karşılığında güzel bir şekilde ona kulluk yaparsak, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına itaat edersek, Allah Azze ve Celle bu nimeti artıracağını buyuruyor. Ama yok nankörlük edersek Allah Azze ve Celle azabının çetin olduğunu söylüyor.
Müslümanların diğer Müslümanlar üzerinde hakları vardır. Bazı sorumlulukları vardır. Bu sorumluluklardan birisi Müslüman kardeşi yardıma ihtiyaç duyduğu zaman, başı dara düştüğü zaman onun yardımına koşmasıdır. Ona yardım etmesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kardeşim için, kardeşime yardım etmek için yürümem benim bana bu mescitte bir ay itikafa girmemden daha hayırlıdır. Daha sevimlidir. Bakın, bir ay boyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem itikaftan kardeşi için yürümeyi daha sevimli görüyor. Yani bir ay boyunca itikafa giriyorsun, Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapıyorsun fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kardeşimin ihtiyacını görmem bu benim için daha sevimlidir. Kim kardeşinin ihtiyacını görmek için uğraşırsa ayakların kaydığı o günde Allah Azze ve Celle onun ayaklarını sabit kılar diyor. Ayakların kayacağı o kıyamet gününde Allah Azze ve Celle onun ayaklarını sabit kılar. Kıyamet günü hiçbir gölgenin bulunmadığı yerde gölgelenecek olan 7 sınıf insanlardan bazıları da Allah için birbirlerini seven ve Allah için birbirlerini terk eden insanlardır. Allah için birbirlerini seven, Allah için ayrılan insanlardır. Allah Azze ve Celle kıyamet gününden söz ediyor. Kıyamet gününde dünyadaki insanların kendi aralarındaki o dostluklarından, o kardeşliklerinin nasıl bir sonuçla sonuçlanacağını söylüyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: وَالْأَخِلَّاهُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ وَالْأَخِلَّاءُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ اِلَّا الْمُتَّقِينَ. O gün bütün dostlar birbirine düşman olur. Herkes birbirine düşman kesilecek. Allah Azze ve Celle'nin rızası için bir araya gelmeyen, sırf İslam kardeşliği için bir araya gelmeyen bütün dostlar hepsi birbirine düşman olacaklar. Tağutlara kulluk yapanlar tağutlara düşman olacaklar. Dünya menfaati için bir araya gelen insanlar birbirlerine düşman olacaklar. Ancak illel muttakin, takva üzere, Allah Azze ve Celle itaat üzere bir araya gelen kardeşler, onlar bundan müstesnadır. Onlar bundan müstesnadır. Allah Azze ve Celle kitabında müminlerin, mümin kardeşlerine olan dualarından söz ediyor. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَ بِالْاِيمَانِ. Onlardan sonra gelenler mümin kardeşleri için şöyle dua ederler. Ya Rabbi, bizleri de Bizden önce iman etmiş, bizim için öncülük yapan o kardeşlerimizi de bağışla. وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Ya Rabbi, kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. İman edenlere karşı kalbimizde bir nefret bırakma. Şüphesiz ki sen Raufsun, Rahimsin dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, dedik ki ancak İslam için, Allah'ın rızası için bir araya gelenler, bunun için kardeşlik yapanlar ancak bunlar kurtuluşa ereceklerdir. Bunun dışındaki bütün dostluklar, bütün kardeşlikler sonu hüsrandır. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde şöyle buyuruyor. Diyor ki adamın biri bir köye, bir beldeye mümin kardeşini ziyaret etmeye gidiyor. Allah Azze ve Celle de onun gözetlemesi için bir melek gönderiyor. Soruyor ona, senin buradaki gayen, amacın nedir? Niye gidiyorsun? Bundan, o kardeşinden elde etmek istediğin bir dünya menfaati falan mı var? Adam diyor ki hayır, ben sadece Allah'ın rızası için, Allah için onu sevdiğim için onu ziyaret etmeye gidiyorum. Melek ona diyor ki ben Allah tarafından sana gönderilmiş olan bir elçiyim. Sen onu nasıl seviyorsan bil ki Allah da seni seviyor. Sen onu nasıl seviyorsan bil ki Allah da seni seviyor. Başka bir hadiste Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birlikte bir mecliste oturuyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki birazdan yanınıza cennetlik bir adam gelecek. Şimdi yanınıza cennetlik bir adam gelecek. Bakın, Müslümanların arasındaki o kardeşlik bağını zedeleyen, Müslümanların arasındaki o kardeşlik bağını zedeleyen ve aralarına tefrika sokan şeylerden bazıları da Müslümanların kendi içlerinde besledikleri nefret ve kindir. Hasettir, çekememezliktir. Müslümanların arkasında onları çekiştirmesidir. Kim Müslüman kardeşine karşı içerisinde bir kin besliyorsa, bir haset besliyorsa bilsin ki onun ayağının kayması çok yakındır. An meselesidir. Bu böyledir. Hep böyle olmuştur. Kim de Müslüman kardeşine karşı içinde bir haset yoksa, bir kin yoksa, sürekli onun hakkında hüsnü zanda bulunuyorsa, işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de böyle insanlar için bu müjdeyi veriyor. Diyor ki birazdan sizin yanınıza cennetlik bir adam gelecek. Diyor ki biz baktığımızda ensardan birisi sakalından abdest suyu damlıyor. Sol eline de ayakkabıları almış geliyor. Sol eline ayakkabılarını almış geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikinci gün yine aynı şeyi söyledi. Yine o adam çıkıp geldi aynı şekilde. Üçüncü gün aynı şeyi söyledi. Yine o adam çıkıp aynı şekilde geldi. Sahabe tabii ki akıllı adamlar, bundan istifade edecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın cennetlik olduğunu söyledi. Abdullah İbni Amr hemen işe koyuluyor. Bu adamı takip ediyor. Gidip yanına diyor ki ben babamla bir tartışma yaşadım ve 3 gün boyunca eve gitmeyeceğime dair yemin ettim. Beni misafir eder misin evinde? Beni evinde misafir eder misin? Adam kabul ediyor. Gidip bu adamı gözetliyor. 3 gün boyunca onun evinde kalıyor. Bakıyor ki bu adam hani öyle geceleri uzun uzun ibadet eden, sürekli Allah Azze ve Celle işte durmadan kulluk yapan, sürekli secdede bulunan bir insan değil. Onu gözetliyor bu şekilde. Diyor ki 3. günün sonunda bu adamın yaptıklarını ben küçümsedim. Sonra niye onun yanına gittiğim için, ona misafir olduğum için bunu itiraf ettim ona diyor. Ben babamla herhangi bir tartışma yaşamadım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki birazdan yanınızda cennetlik bir adam gelecek. Ben onun için acaba seni bu mertebeye ulaştıran şey nedir? Onun için senin yanına geldim diyor. Adam ona diyor ki senin gördüğünden başka bir şey hiç yok. Yani gördüğünden başka bir şey yok. Sadece diyor ki geceleri kalktığı zaman fecr doğana kadar bu adam Allah Azze ve Celle'yi zikrediyordu, tekbir getiriyordu, bu kadar. Başka da onda ekstradan bir şey görmedim diyor. O da diyor ki gördüğünden başka bir şey yoktur. Diyor ki ben dönüp arkama gidince beni çağırdı. Beni çağırdı. Dedi ki bu gördüğünden başka bir şey yok fakat benim şöyle bir özelliğim var. Ben asla Müslümanlara karşı içimde bir kin tutmam. Asla Müslümanlara karşı içimde bir kin tutmam. Ve Allah'ın Müslümanlara verdiği nimetlerden dolayı da onlara haset etmem. Allah'ın Müslümanlara verdiği nimetlerden dolayı da onlara haset etmem. Aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kısa yoldan da olsa nasıl cennetlik bir Müslüman olacağını göstergesini bize burada bildiriyor kardeşlerim. Bu onun bir göstergesidir. Onun için Ne olursa olsun sürekli olarak Müslümanlar, Müslüman kardeşlerimiz hakkında hüsnü zan içerisinde bulunmalıyız. Ve asla Müslüman kardeşlerimize karşı bir kin, bir nefret, bir haset bulunmamalıdır. Bunlar, bu özellikler insanın ayağını, Müslümanların ayağını kaydıran özelliklerdendir. Allah Azze ve Celle bizleri bunlardan muhafaza etsin. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, imanın en sağlam kulpu Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Bir Müslüman ancak tevhid üzere olan, aynı akideye sahip olduğu bir Müslüman kardeşini sevebilir. Bunun dışındaki insanlarla bir sevgi bağı bulunması, onlarla bir dostluk içerisinde bulunması asla mümkün değildir. Aynı şekilde kişi kızdığı zaman da sırf Allah rızası için kızmalıdır. Ve Müslümanın diğer kardeşlerine karşı bazı sorumluluklardan birisi de ona nasihat etmesidir. Yani onda bir yanlış gördüğü zaman, bir hata gördüğü zaman ona nasihat etmesidir. Güzel bir şekilde, güzel bir dille onu rencide etmeden, insanlar arasında onu aşağılamadan güzel bir şekilde ona nasihat etmesidir. Ama tabii şöyle bir şey de var. Karşısındaki adam da, karşısındaki Müslüman da bu nasihattan nasibini almalıdır. Nasihatini kabul etmelidir. Yaptığı hatalardan geri dönmelidir. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin şu ayetine muhatap olur. وَاِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِثْمِ فَحَسْبُهُ cehennem. Ona Allah'tan kork denildiği zaman onu bir gurur, bir kibir kaplar ve böylesi için cehennem yeter diyor Allah Azze ve Celle. Böylesi için cehennem yeter. Ve bi'sel mihad. Orası çok kötü bir yerdir diyor Allah Azze ve Celle. O yüzden kardeşlerim, dediğimiz gibi Müslümanlarla aramızdaki o bağı, o sevgi bağını kuvvetlendirmek için elimizden gelen her şeyi ortaya koymamız lazım. Ve Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği bu nimeti gereği gibi bunun şükrünü yerine getirmemiz lazım ki Allah Azze ve Celle bizim aramızdaki o sevgiyi, o muhabbeti artırsın. Rabbim Azze ve Celle bizleri bu dünyada kardeş kıldığı gibi ahirette de cennetinde bizi misafir etsin, bizi ağırlasın, orada da bizleri kardeş kılsın. Allahümme amin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.